Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internet cafe simulator oynayacağız. Karnımız acıktı arkadaşlar, hemen yemek yiyelim. Şöyle bir kova gibi bir şeyden konserveden çevirip ekmek yiyelim. Hemen karnımızı doyuralım. Sonra bu ikinci el dükkanını bir gezelim. Neler var neler yok. Amca nasılsın amca? Sende hiçbir şey yokmuş ya. Hiçbir şey yok mu sende? Güzel şeyler yok fazla. Evet arkadaşlar, şimdi Mehdi kafemize hoş geldiniz. İkinci bölümümüzü çekiyoruz. Geçen bölüm birinci bölümden başlamıştık. Mehdi kafeye hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir bilgisayarımıza oturmadan önce bir içeride doğru düzgün bakalım, pislik mislik var mı? Şu anlık bir şey gözükmüyor ama güzel arkadaşlar. Hemen şu bilgisayara bir geç oturalım. Bilgisayar oturalım. İlk önce bilgisayarımızı açalım. Bilgisayarımızı açalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bilgisayarımızı açtık ve hemen kapımızı açık yazısını çevirelim. Müşterilerimizi bekleyelim. Evet. Müşterilerimizi bekliyoruz. Dükkanımız açık vaziyette şu an. Hırsız gelirse pataklayacağız. Bu arada internet kafe simülatörde hırsızlık olayları çoğalmış sanırım. Ama koruma aldıysanız hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Amca amca hoş geldin, hoş geldin. Geç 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 buyur. İnternet bedava desem yalan olur. Evet evet abla hadi, evet evet gel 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 gel, hoş geldin. Ne haber amca? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet evet, oynayın oynayın, oyunlarımız güzeldir arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz tekrardan dediğim gibi. Şöyle sopamızı alalım, hırsıza karşı tedbir.
Sen geriye. Neyse şu bilgisayara geçiş yapalım. Alışveriş yapalım şuradan. Zaman zorla giriş yapalım. İlk önce şuradan oyun konsolu na bilgisayar mı toplayacağız? Bir şeyler yapalım ya. Bir kasa masa alalım. Evet. Şu kasayı alalım. 1, 2, 3, 4, 6 yıldız kasayı aldık. 6 yıldızlı kasayı aldık. Şöyle bir koltuk alalım. Arkadaşlar. Başka ne var? Kulaklık şimdilik yeter, gerekmiyor. Klavye. Şu klavyeden alalım. Evet. Bir laptop alalım. Bir de masa alalım. Laptop bak. Masa alalım. Masayı almadan çıktık galiba sanırım. Neyse bir yana bakarız olaya. Abi var dediğim gibi var. Evet. Kasamız. Evet, ben ne verdim ben bunu? İkinci odaya geçtim. Kasamızı aldık. Evet. Diğer kargomuzu da alalım. Siparişimizi alalım. O da gaming ekran galiba o da. Ne aldığımızı bilmiyoruz bu arada. Abi beğenmedin mi sen ya? Oynuyor oynuyor beğenmiyorsun. Nasıl bir şeysin siz? Evet, tıp tıp şurada. Tamam. Hoş geldin, hoş geldin abisi. Ablası hoş geldin. Bak hırsız, seni döverim ha. Seni döverim, ne oldu? Dükkanını işgal ediyor. Tamam. Kanka kapıyı da kapat, hırsız girmesin. Giren kapıyı açar. Açık zaten dükkan. Neyse. Oo çok güzel. Hoşuna gitti adamın. Aa, hırsız bak hırsız. Şerefsiz bak. Oo. Alacak bir şeyler. Al sopayı bir. Al sopayı. İndir kafaya. Anasını sattım çocuğu. Sen nereden çalıyorsun bizim eşyalarımızı? İşte böyle sorunlar yaşamamak için arkadaşlar bir kapının önünde bodyguard şart. Bodyguard geç. Bodyguard şart arkadaşlar. Laptopu çalmış şerefsiz pezevenk. Evet. Küfür hayır. Küfür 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 no. Evet. Hoş geldin güle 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 güle. Hoş geldin abisi, hoş geldin ablası. Abla demiş şunu. Bozuk. Saçlı. Evet. Şerefsiz pezevenk seni. Hırsızlar.
Benim dediğim gibi böyle korunmak için bodyguard şart arkadaşlar. Şimdi bodyguard alacağız sanırım. Yok. Zaman girdik. Evet. Zamandan çıkalım tekrardan. Bilgisayarı kapatalım. İnternet Cafe Simulator 2'de de kendiniz sipariş, hani bilgisayarları siz yönetiyorsunuz. Kaç dakika oturacak, kaç dakika, kaç para, hani fiyatını siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Pahalı, en ucuz pahalı. Bir de orta fiyat biçiminde 3'e bölünmüş fiyatlar arkadaşlar. O yüzden İnternet Cafe Simulator benim bilgisayarımda kastığı için ben de İnternet Simulator 1'i size oynuyorum. İnşallah dediğim gibi videolarımı seyrediyorsunuzdur ve beğeniyorsunuzdur. İnşallah abone ve like atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi hadi şu masayı bir yerleştirelim. Bilgisayarımızı kuralım. Bilgisayarımızı kuralım. Arkadaşlar, bilgisayar için neler gerekli? Mouse, ekran, klavye, başka ne vardı? Ne saydık? Mouse, klavye, ekran, kasa, laptop alıyorsunuz eğer sandalye lazım sadece. Bir de mouse lazım. Mouse da gerekmiyor sanırım. Laptop'a mouse da gerekmiyor sanırım. Bir laptop bir sandalye yeterli sanırım. Laptop dizayn edeceksiniz odanızın bir tanesine. Ben bir tanesine odamın bir tanesine ilk girişlerde oyun konsolu gördüğünüz gibi bunları ikinci odaya, yani ortanca odaya arkadaşlar, hani şurasını, şuraya, burayı laptop diğeri de bilgisayar odası, hem laptop hem kasa bilgisayar olarak, hani normalde genelde bilgisayar yapacağım. Neden düştün lan? Ayıp ya.
Tekrar paramızı indirelim. Ne dedim ben? Dediğim gibi burasını kasalı bilgisayar ve laptop karışık yapacağız. İçeriki odada PlayStation odası yapmayı planlıyorum. Bakalım nasipse olacak. Kasamızı yerleştirdik. Klavye ekranımızı yerleştirdik. Klavyeyi şimdi yerleştirelim oraya. Ekran alırsak da klavyeyi yapacağız. Laptopu kaldıracağız. Kasaları dönüştüreceğiz. Klavyeyi de koyalım. Hepsi siyah oldu. Klavye gözükmüyor. Kasayı aldık. Masamızı aldık. Sandalyemizi aldık. Klavyemizi aldık. Bir tek ekran kaldı. Ekranın yerine şimdilik laptopu koyacağız. Bilgisayarımızı tamamlayacağız. Arkadaşlar bilgisayarımızı tamamlayacağız. Şimdilik öyle yapacağız. Eğer ileriki saatlerde ekran alıp laptopu kaldıracağız. Laptopu başka bir masaya koyacağız. Onun için de masa, sandalye gerekli zaten. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like'larınızı ve yorumlarınızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.